Merhaba, Düşünce Durağı'na hoş geldiniz. Bugün sizi Peter Conrad'ın Mitomani, Apple'dan IŞİD'e Günümüz Masalları kitabı üzerinden bir yolculuğa davet etmek istiyorum. Modern çağın mitlerini. Başlamadan önce biraz kitabın genelinden bahsetmek istiyorum. Kitap Türkçe'ye Koç Üniversitesi yayınlarından çevrilmiş ve eserin başlığında kullanılan mitomani kelimesi psikolojide patolojik yalan söyleme hastalığı anlamına geliyor. Ama kitabın yazarı Conrad eserinde bunu bilinçli bir şekilde kullanmış ve mit uydurma hastalığı anlamında tercih etmiştir. Yani Conrad'a göre biz modern insanlar hala mitlere bağımlıyız. Antik Yunan'ın tanrılarından ya da destanlarından bahsetmiyorum burada. Günümüzdeki anlamıyla mitler teknoloji markalarından popüler kültür figürlerine, siyasetten dini hareketlere kadar her yerde karşımıza çıkan o kavramdan bahsediyorum. Kısacası bizler 21. yüzyılda masallara hala ihtiyaç duyuyoruz ve bu masalları da kendi ellerimizle yeniden yaratıyoruz. Mitler aslında insanların bilinmezlik karşısında ürettiği anlam hikayeleridir. Neden varız, ölümden sonra ne olacak, doğa felaketleri niçin olur gibi sorulara bilim öncesi çağlarda doğrudan bir cevap bulamayan insanın hayal gücüne sığınmasıdır aslında. Ve işte bu noktada mitler doğmuştur. Şöyle düşünün, Antik Yunan'da gök gürlediğinde insanlar başını göğe kaldırır ve Zeus öfkelendi sanırım derlerdi. Bir doğa olayını anlamak için ona tanrısal bir duygu yüklemeleri gerekiyordu çünkü. Mezopotamya'da anlatılan büyük tufan hikayesini hatırlayın. İnsanların günahları yüzünden tanrılar kızar, dünyayı sularla kaplardı. Hayatta kalanların hepsi bir gemi ve işte o gemiyle kurtuluş macerası. Bu anlatı doğa felaketlerini anlamlandırmanın ve aynı zamanda topluma ahlaki bir ders vermenin yolu olmuştu. Yine kuzeyin soğuk topraklarına gidelim. İskandinav mitlerinde uzun kışlar Thor'un buz devleriyle bitmeyen savaşlarıyla açıklanırdı. Kar fırtınası ya da işte aylarca süren o karanlık sıradan bir doğa döngüsü olarak değil de tanrıların savaşı olarak anlatılırdı. Bizim yaşadığımız coğrafyada da işler bundan çok farklı değildi. Türk mitolojisinde gökten inen bir ışığın kutsal soyu başlattığına inanılırdı. Bu ışık sadece bir doğa olayı değildi. Bir halkın kimliğini, kökenini ve geleceğe dair umudunu taşıyan kutsal bir işaretti. Gördüğünüz gibi insan bilmediğini açıklayabilmek için hep hikayeler anlattı. Çünkü hikayeler korkuyu dindiriyor, belirsizliği anlamlı hale getirip insana yalnızlığı hissettirmiyordu. Ama dikkat edin.
Bugün bilim pek çok şeyi açıklıyor olsa da anlam arayışımız hala bitmedi, devam ediyor. Çünkü insan yalnızca bilgiyle yaşamaz. Bir noktada mutlaka hikayelere ihtiyaç duyar. İşte bu yüzden modern çağda da bizler mit üretmeye devam ediyoruz. Hem de belki eskisinden daha yoğun bir şekilde. Mesela Messi ve Ronaldo hikayesine bakalım. Onlar sadece futbolcu değildi. Neredeyse yarı tanrı figürlerdi. Golleri, kupaları, zaferleri, bunların her birisi bize bir destan gibi anlatıldı. Her başarıları kahramanlık hikayesine dönüştürüldü. Veya sinema dünyasına bakın. Marvel evreni ya da işte o Star Wars filmleri, bunlar aslında eski mitolojilerin modern ve görsel versiyonları. Tanrılar, kahramanlar, o kötülükle mücadele öyküleri. Biz o eski hikayeleri yeniden yaşıyoruz. Ama bu kez beyaz perdede ve görsel şölenlerle. Siyasette de işlerin pek farklı olduğunu düşünmüyorum. Yani liderler etrafında yaratılan o kurtarıcı lider imajı sanki tek bir kişi bütün bir toplumun sorunlarını çözebilecekmiş gibi sunuluyor bize. O lider bir insandan çok bir efsaneye, bir mitin kahramanına dönüştürülmüş durumda. Ama şüphesiz çağımızın en önemli mitleri bence markalar etrafında yaratılıyor. Coca-Cola'nın Noel Baba'yı kırmızı kıyafetiyle dünyaya kabul ettirmesi ya da Nike'ın Just Do It sloganıyla başarıyı kutsal bir misyona dönüştürmesi gibi. Hatta kullandığımız arabalar bile bize sadece hız ya da konfor değil, bir kimlik, bir hikaye vaat ediyor. Yani kısacası insan mit olmadan yapamıyor. Yalnızca artık bu durum tanrılardan teknolojiye, destanlardan markalara doğru bir geçiş yaptı. Mitler hala bizimle. Çünkü onlar anlamın hala en güçlü dili. Şimdi kitaba geri dönelim. Mitomani'yi açtığınızda karşınıza günümüzden birçok mit çıkıyor. Apple'dan KFC'ye, Kardashian ailesinden Banksy'ye, hatta IŞİD'in siyah bayrağına kadar çok farklı alanlardan hikayelerle karşılaşıyorsun. Conrad'ın iddiası şu: mitler artık sadece efsanelerde ya da dinlerde değil, hayatımızın her anında. Tükettiğimiz markalarda, izlediğimiz dizilerde, takip ettiğimiz liderlerde dolaşıyor. Ama ben bugün size bu hikayelerin içerisindeki en çarpıcı örneklerden birini, Apple'ın hikayesini anlatmak istiyorum.
Apple logosunu gözünüzün önüne getirin. Isırılmış bir elma. Ama bu sıradan bir meyve değil. Conrad'a göre bu logo aslında yasak elma mitinin modern dünyaya uyarlanmış hali. Adem ile Havva'nın hikayesini hatırlayalım. Yasak meyveyi yemek bilgiye ulaşmanın, bilinmeyeni açığa çıkarmanın bir sembolüydü. İşte Apple da tam olarak kendisini burada konumlandırıyor. Bilginin kapısını açan marka olarak. Ama Apple kendini her ne kadar bilginin kapısını açan marka olarak konumlandırsa da Conrad burada çok ilginç bir noktaya daha dikkat çekiyor. Steve Jobs belki de şirketine Havva'nın Yunan versiyonu olan Pandora'nın adını vermeliydi diyor. Çünkü Pandora'da akla gelebilecek her kötülüğü barındıran kutuyu açmaması tembihlenen ama merakına yenilip kapağı kaldıran o kadın olduğunu hatırlatıyor bize. Mitolojide Pandora'nın kutusu açıldığında tüm kötülükler dünyaya yayılır. Geriye yalnız umut kalır kutusunda. Bu anlatı bize şunu söyler. Bilgi yalnızca özgürlük getirmez. Aynı zamanda riskleri, karmaşayı ve beklenmedik sonuçları da beraberinde taşır. İşte Apple logosu da bu ikiliyi içinde barındırıyor. Bir yandan yasak elma gibi bilginin kapısını açıyor. Öte yandan Pandora'nın kutusu gibi yeni sorunların da kaynağı olabiliyor. Şimdi şöyle düşünün. Apple ürünleri bize sadece teknoloji sunmuyor. Bir iPhone ya da MacBook aldığınızda yalnızca bir cihaz edinmiş olmuyorsunuz. Bu ürünler modern insanın gözünde neredeyse büyülü objeler gibi. Bir MacBook sıradan bir bilgisayar olarak değil, yaratıcılığın kapısını aralayan bir anahtar olarak pazarlanıyor. Veya bir iPhone yalnızca bir iletişim aracı olarak değil, sizi daha güçlü, daha bilgili, daha özgür kılan bir araç olarak lanse ediliyor. Yani Apple'ın ürettiği şey teknolojiden çok daha fazlası. Bir hayal, bir kimlik ve hepsinden önemlisi bir aidiyet. Ve bu mit sadece Apple'ın reklam kampanyalarıyla yaratılmıyor. Kullanıcıların kendisi de bu hikayeyi büyütüyor. Bir Apple mağazasının açılışını gözünüzün önüne getirin lütfen. İnsanlar sabaha kadar kuyruğa giriyor. Yeni çıkan modeli ilk alan olmak için saatlerce bekliyorlar. Bu davranış adeta bir dini ritüeli andırıyor. Sanki bir mabedin kapısında bekliyormuşsunuz gibi. İlk iPhone'a sahip olmak, ilk MacBook'u açmak bir teknolojik cihazdan çok bir inisiyasyon törenine katılmak gibi algılanıyor. Apple şüphesiz modern dünyanın en başarılı mit üreticilerinden biri. Çünkü sadece ürün satmıyor. Bize bir yaşam biçimi satıyor.
Ben Apple kullanıcısıyım demek, ben bilginin, yeniliğin, yaratıcılığın tarafındayım demek gibi bir algı yaratıyor. Apple logosunu taşıyan cihazlar kullanıcılarına sıradanlıktan kurtulma, farklı olma, seçilmiş olma duygusu veriyor. Yani bir anlamda bir kimliğe ait olma şansı. Ve işte mitin tam karşılığı da bu. Sıradan bir objeyi olağanüstü, neredeyse kutsal bir deneyime dönüştürmek. Ama işin diğer yüzünü de görmek gerekiyor. Pandora'nın kutusu bize şunu hatırlatıyor. Bilgi güçtür, evet, ama aynı zamanda tehlikeyi de taşır beraberinde. Apple'ın yarattığı mit, teknolojiye büyülü bir anlam yüklerken bizi aynı zamanda bağımlılığa, tüketim hırsına ve sürekli yeninin peşinden koşma döngüsüne sürüklüyor. Her yeni modelde yeniden kuyruğa giriyoruz. Her lansmanda kendimizi bir öncekinden eksik hissediyoruz. Teknoloji özgürleştiren bir araçtan çok bazen bizi esir alan bir güce dönüşüyor adeta. Kendi yarattığımız o mitin esiri olarak sürekli aynı aidiyetin bir parçası olmak için çabalıyoruz. Telefonlarımızda kullandığımız kılıfların bile üzerinde logonun yeterince görünür olduğundan emin olmak istiyoruz. Çünkü biz temelde bir marka kullanmıyor. O markayla yarattığımız kimliğin görünür olmasını istiyoruz. Bir de işin şöyle ilginç bir tarafı var. Asla Apple almam diyen bir kesimden bahsediyorum. Ama dikkat edin, bu reddediş de aslında markanın kurduğu mitin dışında değil. Çünkü bu insanlar da kendilerini Apple üzerinden tanımlıyorlar. Hegel'in köle efendi diyalektiğinde olduğu gibi. Yani reddeden taraf da aslında bir anlamda bağımlı hale geliyor. Apple kullanmak da Apple'a karşı çıkmak da sonuçta aynı oyunun parçası. Yani almam diyerek kendini özgürleştirdiğini sanan kişi bile o miti referans alarak kimliğini kuruyor. Bu da bize mitin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor aslında. Unutmayalım, Conrad'ın vurguladığı gibi Apple miti hem özgürlüğün hem esaretin sembolü olarak hayatımızın her anında. Bir yandan insanı bilginin kapısına götürüyor, diğer yandan bizi kendi arzularımızın mahkumu yapıyor. Diğer taraftan da kendi karşısında bir cephede sizi saf tutmaya zorluyor. Yani bir anlamda elmayı ısırmakla Pandora'nın kutusunu açmak çok farklı şeyler değilmiş gibi duruyor. Evet, bir soruyla bitirmek istiyorum yine her zaman olduğu gibi. Sizce Apple'ın bu miti bizi gerçekten özgür mü kılıyor? Yoksa biz fark etmeden modern insanlar olarak bu mite çoktan teslim olduk, onu yeniden yeniden yaratıp onun esiri halinde miyiz?
Sonuç olarak bu kitap bize şunu hatırlatıyor. Mitler sadece geçmişin hikayeleri değil. Bugünün dünyasında da markalardan siyasete, ekrandan gündelik yaşama kadar her yerde bize anlatılan yeni masallar, yeni mitler var. Önemli olan bu mitleri fark edip onları sorgulayabilmek diye düşünüyorum. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki durağımızda görüşene dek kendinize çok iyi bakın.